Evet, Karnak Tapınağı'nda sütunlu bölgedeyiz. Bu kadar güzel bir sütunların bu kadar büyük bir bütünlük sağlayacağı başka bir yer görmedim. Bütün sütunların üstü özenle işlenmiş. Bir de buraya girerken dikkatimi çeken bir şey oldu. Ee, yazılarda okudum, girişteki yazılarda. Bu bölge, yani sütunlar ve duvarlar Karnak'taki genelde oymacılık üzerine, yani e, duvara kazımışlar, kabartma yapmamışlar, kazımışlar. Bazı bölgelerde kabartma olarak işliyorlar. Daha farklı. Bunlar kazıyarak işlemişler sütunları. Yani çok önemli bir fark mıdır değil midir? Size bırakıyorum yorumu. Gerçekten muhteşem.